Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber Mount and Blade Warband Ottoman senaryoda Yeniçeri olacağız kardeşim. Yani Yeniçeri olup Osmanlı askeri olacağız kardeşim. Şimdi şöyle yapayım. Sesim geliyor. Zaten mikrofonu da belli bir sürede içinde on dakikada Yeniçeri olacağız. Yani on dakikada Yeniçeri olup görevler yapacağız filan. Güzel olacak. İnşallah. Güzelce suları keseceğiz. Düşmanlarımızı bitireceğiz kardeşim. Bu arada ben yakında gözlük takacağım gibi görünüyor. Ona göre yani. Ben bulanık görüyorum. Hadi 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 hadi. Şöyle gelene kadar bir mehter patlatalım. Evet. Tamam, dur dur. Hemen başlangıç eğitimine girmeyeceğim. Yeni oyuna başla. Bak şuradaki adam var ya Akşemseddin. Burası da bu da Fatih Sultan Mehmet. Askerleri. Bak şurada Akşemseddin dua ediyor. Story mod, hikaye modu. Burada anlat anlat gideceğiz. Erkek. Bakın. İslamiyet, Katolik, Ortodoks, Şamanizm, Musevilik bizim dinimiz. İslamiyet. Şimdi bakın burada görüyorsunuz ki Katolikle Hristiyan var. Bunlar işte dinlerini böyle çok şey yapamıyorlar.
Paylaşamıyorlar. İnançları yani şeyleri farklı. Katolikle Ortodoks. Birbirlerine tarihte çok zalim, zalimce davranmışlar. Ortodoks Ortodoks Ortodokslar e, şeyde e, hatırlıyorsam Norveç falan mıydı? Neyse biz İslamiyet diyelim, başlayalım. Bakın burada Türk, Macar, bir dakika geri dönelim bir. Allah, geri döndük. Evet, burada kalmıştık. Türk, Macar, Rum, Kürt, Arap, Yunan, Sırp, Pers, Pers, Ermeni. Ermenileri biliyorsunuz. Persler, Sırplar, yok Sırplar değil. Persler neydi ya onu unuttum. İskandiv, İskandinav devletleri, İsveç, Norveç, Danimarka onlar. Sırplar, Sırp, hani o Sırplar, Yunanlar, şu Yüzmenistanlılar, Araplar, bizim Arap kardeşlerimiz, Kürtler kardeşlerimiz, Rumlar, Macarlar arasında bu arada onlar Türk ama bir şeyde Türklüklerini kaybediyorlar. Biz Türk'üz, Türk olalım. Babamız ne olsun? Biz şimdi asker olacağız ya, asker olsun. Bir asilin sarayında ne yapayım ben? Yaramaz bir çocuktum. Yani yaramaz bir çocuk. Askerdim. Ülkümdü. Evet. Gerçekçi olsun, kaydetmeden çıkmak olmasın. Ben bunun hepsini güce vereceğim. Şey olmadığı için karizma vermeyeceğim. Ordu yapmayacağım için. Demir vücut. Hepsini demir vücuda güçlü darbe. Bir tanesini de esir yönetimi değil. Esir yönetimi hadi. Tekeli silahlara vereceğim hepsini. Bir de fırın okçuluğa vereceğim. İsmim Musking. Şöyle güzel bir şey yapalım. Benim her zaman yaptığımı yapacağım. Nerede? Yok, çok yaşlı olmayalım. Çok genç olalım. Ben genç olmak istiyorum. Genç Osman olalım. Şöyle şu olsun yoksa şu mu olsun? Bence bu. Ya da yok ya, çok sarkık. Cildimizi böyle yapalım.
Saçımız böyle olsun. Osmanlı Devleti'ne şeye gidelim. İstanbul'a şehire gidelim bir kervan. İstanbul'da İstanbul deniz yolculuğum güzel başlamıştı. Ta ki ufukta görünen bir gemi yaklaşıncaya kadar. Geminin içinde haydut tipli he, kaftaları olduğunu ve de herif çıka geliyor. Belli ki istekleri var. Siz burada videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Müzakere edelim bakalım. Flavio. Görünüşe göre bunlar bize saldıracak. Yenmemiz imkansız. Orada birisi var. Aa, Osmanlı denizcisine tımar, tımarcıyı şey yapmışlar. Yağmacı. Ay, Flavio ile konuşmalar. Neyse şu Flavio ile konuşalım. Teslim olmak için tek bir şansın var. Oğlum bu herif psikopat lan. Sen de kimsin? Bana Flavio derler. Bu denizlerin sahibi benim. Oğlum bu kadar kibir olur mu lan? Hani bu denizlerin sahibi, burası bizim mekan falan. Hiç bana göre değil. Ne istiyorsun bizden? Neden yolumuzu kestin? Paraya da canını. Oha geberdim. Geberttim. Flavio'yu geberttim oğlum. Adam üç tane zırhı vardı. Oğlum bir de kazanırsam müthiş olur ha. Benim zaten yok imkansız gibi bir şey. Oha Trebizond'a oraya gitti. Hemen kaçma, kaçmalıyım. Ha, benimle uğraşamazlarmış. O yüzden git, gideceğim. Açalım hemen. Neredeyiz biz? Sevi Burgaz taraflarındayız. Şimdi hemen bir şey olalım. Seviyorsan durma hadi devam. Sarışın. Şimdi ne yapacaktık?
Ne oluyor oğlum? Allah değiştik. Ne oluyor oğlum? Heh, tamam. Birden değiştik. O Fatih buradaymış. Şu an konuşmaya gitmemize gerek yok. İlk bir Yeniçeri olalım. Abi bir dakika. Oğlum evet. Şimdi gidelim hemen. Şimdi tamam. Oyuna şöyle bir başlangıç yaptık. Sonra devam edeceğiz. Hepinize görüşmek üzere. Eyvallah. Hadi görüşürüz.